Bunlar da çigit bırakmışım bak. Başında bir yavru leylek ağzına dalmış. Ah, zalim felek. Olmamış yaremi yüce dağ başını açtıktan sonra.
Ya. Ya yegen gördüm bunları etrafını hepsini kazmış. Bir sene oldu yani, bir seneyi de zaten geçti. Daha hala da çıkarayım, hala da temizleyeyim. Yani güzel olsun, daha da güzel olsun. Yani isterim ki bu dağları, taşları hepsini yapayım. Merakımdır.
Kaç ton falan topladın?
Vallahi herhalde 250-300 ton var. Ya bu civarlardadır yani. Var, fazla var, neyse biz öyle kabul edelim. <laughs> Fidanları da sağ olsun dostlar getirdi, işte müdürüm getirdi Ormanya'da Salih Efendi. Ona da teşekkür ederim. Abdullah Paşa muhtarına da teşekkür ederim. İncir var başta bir. Badem var. Ceviz var. Çam ağacı var. Sımak ağacı var. Elma ağacı var. Yani benim burada bir suyum yok, su. Buraya su ihtiyacım sudur. Başka bir şey yok. Burada bir ağaç yetiştirmek benim için bir adam yetiştirmek yani. Sabah namazı kıldım, güneş atmadan ben burada çalışayım. Taş çıkarayım, temizlik yapayım. Taşları düzeyim, ne bileyim işte ağaçlar kökünü kazıyım. Yani en azından çalışmayı seveyim yani. Ta akşam 7'ye kadar buradayım. 77 yaşındayım. Zor benim için, sanki ben bir taş kaldırmışım. Benim yani hiç ömrüme gelmiyor. Yani ben çalışmayı severim. Bırak kupkuru bir dağdı, hep bir taştı. Seçtim, ağaç ektim. Dedim kölge olsun, millet gelsin otursun. Mesela şehir manzarası ayağın altında şehir. Burası yani çok güzel bir yer. Allah beni gönderdi buraya, ben de temizledim. Ne, Allah Cenab-ı Allah güç kuvvet verdi. Hayırdır, bir ağaç yetiştirmek, bir adam yetiştirmek. Burada tekrar Cumhurbaşkanımıza da teşekkür ederim. Allah bunun da işin başımıza eski gitmesin. Yani devlet olmasa millet olmaz, millet olmasa devlet olmaz. Yegen.